Merhaba arkadaşlar, Postal 2'nin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün iki video atacağım. İlk Happy Wheels videomu bugün attım ve ikinci videom, üçüncü videom olacak Postal 2. Evet, ikinci gündeyiz. Tuesday. Annemizin verdiği görevler. Tekrardan başlayacağız. Evet, bildiğiniz üzere hile yapmıştık. Böyle bir şey var.
I wonder if they'll say that Willis thing.
Görevlerimiz bu sefer biraz daha zor.
Nobody likes.
Daha da uzakta. Hızlıca yapmaya çalışacağım. İlk başta kitap adlı bir yere gideceğiz.
I bet he likes that.
Şunu da tamamlamam gerekiyor. Bunlar var. Seçimden dolayı mı böyle yapıyorlar?
Would you please sign my petition?
Seçim yapılacak herhalde.
Hi there, would you like to sign my petition?
Idiot.
Would you please sign my petition?
Kabul et.
I'm sorry.
You gotta be fucking kidding. Hi there, would you like to sign my petition?
Bunu 8 tane yapacağız.
I'm sorry.
Shit. Would you please sign my petition?
Okay, I can do that.
İmza istiyoruz herkesten.
Thanks.
Polisler büyük ihtimal hayır der.
Hi there, would you like to sign my petition?
No way, you freaking pinko.
You gotta be fucking kidding.
Moron.
Would you please sign my petition?
One side.
How are you?
Grandpa had to get diapers now.
Hi there, would you like to sign my petition?
Sorry. Okay, I'll do it.
Evet. Üçüncü imzamızı da tamamladık.
Thanks. Would you please sign my petition?
I'm down.
Evet.
Thanks.
Dördüncü. Evet, güzel.
Hi there, would you like to sign my petition?
I'm sorry.
Shit.
Belliydi zaten. Git lan şuradan, uzaklaş. Bana doğru ne geliyorsun lan? Yat yere lan. Yat yere.
<sighs>
Hı, hadi. Git lan, git. Polis diyor bir de. İmza.
Look, just sign the stupid petition. I've got stuff to do.
Aha. Ayaktayken yere ışınlan. Hadi. İn lan aşağıya. Burası duvar gibi. Bu ne lan? Ne oldu la bu da? Neyse. Bundan sonra görevlerini hepsini bitirmeyeceğim. Bir görev bir görev yaparak bitireceğim. Ya da iki görev. Çünkü serinin biraz daha uzun olmasını istiyorum. Daha çok video daha iyi olur. Evet, gördüğünüz üzere karşıda bir görev var demiştim. Şu an pek görünmüyor. Duvardan dolayı. Orada bir görevimiz olacak. Eylemciler var orada. Kitap eylemi ne veriyorlar? Bunu en son yaparız şeyimizi.
İmzamızı. Kedi. Burada kediler susturucu yapıyoruz. Alalım. Yüzüne bir bak, nasıl bir yüzdür o kedi yüzü ya. <laughs> Bu görev sonunda videoyu kapatabilirim. Çünkü bu görev biraz uzun. Bu eylemciler şunlar. Onu.
Fuck.
Aa. Şunu alalım. İkisini de öldürdük.
Ah, that's the stuff.
Haritamıza bir bakalım ne taraftayım. Bu ne lan? Şöyle. Şuraya gideceğiz. Bu şu an bana kasıyor gibi bir acayip oluyor.
Have a nice day.
Kastı bende. Sizde videoda gözükmüyor. Önceki videomuzda da aynı şekilde oluyor. Siz fark edemiyorsunuz. Ofis.
Oops. Guess I better find the Dropbox.
Dropbox. Aha kitap.
Maybe I should keep that.
Aha attık.
I hope the bitch appreciates the trouble I went to.
X de atıyoruz bu arada. Birinci görevimiz bitti. Şimdi bu eylemciler, kitap eylemcileri var. Onlar içeriye baskın yapacak. Aynı bu çeki aldığımız yer gibi.
Finally, it's about time you showed up. Sorry I'm late. Somebody blew up my car. Let's burn some books.
İçeriye baskın yapıyorlar. Girişi bir şey yapacaklarmış. Yakacaklar, biz geçemeyeceğiz, çıkamayacağız içeridekiler. Şu giden göbekli şanslıymış. Çıktı çünkü. Biz şanssızız ola. Hey, herkes şanslı. <laughs> Şimdi onlarla savaşacağız. Her yeri yakıyorlar. Of, ha tamam. Keserim lan seni. Şunu alalım. Oo. Bu da niye yanmıyor ya? Saçmalığa bak, cennet cehennem. <laughs> Oha. Direktmen yanıyormuşuz. Yanıp ölüyormuşuz.
Burada bir şey yok mu? Oradan nereden gideceğiz? Sönecek galiba buradan sonra. İşek.
Now the flowers will grow.
Nereden gideceğiz ya biz buradan? Aha şuradan. Yan kapıda. <laughs> Burada bir şey var mı? Aha kapı. Gizli kapı.
I feel better already.
Ye, canımız 100 oldu. Sigaramız varsa 120 yapak da gerek yok yani neyse. Teslim ol lan. Paramparça o iş. Woohoo. Mermi doldurmak için hep R'ye basıyorum. O yüzden de tuvalet yeni açıyormuş gibi oluyor. Surprise. Hayır. <laughs> Seni görmemeliyim. Odayı yakacağım. Okey. Tekrardan buradan çıkak. Aynı yerden geçtik. Aynı yermiş zaten. Ha buradan gitsek, ha buradan gitsek. Buradan aşağıya mı atlayacağız? Aha daha yeni çıktım. Lan. Zıplanmıyor. Eğilerek zıplamayı denedim. O da olmadı. Burada bir yerde kapı mı var ya? Terörist kitapları diyor. Oş. Aha buradan. Ye. Ona dokunmadan. Pizza. Ye. Ananı korktum lan.
I probably think I've had enough.
Bak ya yine mermi doldurmak için. Her şey bin parçaya ayrıldı. İkisini de öldürürüm. Adam gibi dur.
Sorry.
Ay pizza. Hop. Nasıl bir yanlış la o?
Oha, ikisini de öldürürüm ha. Bu bize molotof atıyor. Şuradan gelseydik molotof atardı bize. Oha, buradan geçemiyor muyuz? Ha, geçiyoruz ya. Ah, ah, yanıyorum yanıyorum.
This can't. I could.
Hı.
Yeah.
Ne tip malsın lan sen? Bak ya, yine mermi doldurmak için R'ye basıyorum. Tarıma lan beni. Patlatırım kelleni.
That's the ticket.
Sönmeyen ateş mi olur lan? Bu geçit buradan mı? Aha buradan. Yey. Buraya yakmamışlar mıydı? Yaktılar diye biliyorum ben. Oley.
Can we all just get along? Guess not. I better watch out for those guys from now on.
Evet. Şöyle yakın bir yer, geri diye bir yer var. Oraya gidelim. Oradan sonra bir alışveriş merkezi bildiğim kadarıyla orası. Şuradan şöyle gideceğiz herhalde. Öyle mi? Aynen.
That's the one.
Ben bir şey yapmadım. Burada bir sürü polis var. Aha, iki polis buluştuğu zaman ikisini de kolunu keserim. Aha, o ölmüş kandan. Hadi acı çekme bari. Tamam. Şuradan gideceğim. Klinik Factory Junk. O ne lan? Şu X. Neyse. Gidince görürüz. O değil de o palayı tekrar alabilecek miyiz onu bilmiyorum. Kesin alamayacağız ama niye attım ben? En sevdiğim silahtı. Neyse, aha almışız. Uzak bayağı. Geri atlı şey bitirdikten sonra, görev bitirdikten sonra videoyu bitireceğim. Ama ben nereye gidiyorum? Banka gidiyorum ya. Şuradan mı gidecektim? Hı hı. Buradan böyle.
Evet orası doğru. Oha! Yüzümüze soktu. İki polis birleştiğinde ikisinin kafası kopar ulan.
Swing.
Senin kafan kopmadı ama o var. Bak hala kopmadı lan. Kusma lan! Senin oradan kan çıkması gerekmiyor muydu? Vurunca kan çıkıyor. Saçmalığa bak, kafası koptu adam. Yaratığım. Lan. Öldürürüm lan sizi. Vuramazsınız lan o köpeği. Canlılar öldüremezsiniz oğlum. Adam gibi dur. Bak adam gibi dur. Beni aramayın. Kaçma lan. Aha köpecik benim oldu. Ama öl. Sana ihtiyacım yok. <gasps> Keşke öldüm deseydim. Hayır. Köpeklere lütfen zarar vermeyelim. <laughs> Ciddiyim. Di. Di. Oraya nereden gidecekmişiz ya? Direre. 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 Bulamadık yolu. Nereden gideceğiz ulan? Buradan mı? Yoksa buradan mı? Yoksa şuradan mı? Oha büyük can yelek. Oo 200'lük. Helal be. Hop. Hop. Yeee. Yer çekimine karşı koyan adam. Ben nereden gidecekmişim ya? Ben çok yanlış yerden geldim herhalde ya. Aynen ben çok yanlış yerden gelmişim.
I can't feel my leg.
Wow, these things never get dull.
Senden polis olursa ben ne diyeyim ya. Neyse arkadaşlar.
Just call me Ginsu.
İlk günü bugün yapamadık. Video aşırı uzayacak. En azından şunu alam düştüm. Nerede bu? Ha şu. Bari bunu yapalım. Hey dostum.
Would you please sign my petition?
Sorry, yo.
You gotta be fucking kidding.
One side.
Hi there, would you like to sign my petition?
I'm sorry.
Ne yapalım?
Milletçe. Yok mu milletçe şunu imzalayacak birisi?
Would you please sign my petition?
No way, you freaking pinko.
Anam lan öldürürüm lan seni. Aha hadi vur beni. Hadi hadi vur, sıkıysa vur. Headshot. Hadi ikili.
Hi there, would you like to sign my petition?
No thanks.
You gotta be fucking kidding.
No thanks. Hay teşekkürler.
Would you please sign my petition?
I'm sorry.
Ya yeter ya, gidin şuradan. Oha kastı. Çok kötü kastı, sizi fark edemezsiniz şimdi kesin. Çok kasıyor bu buradan dolayı. Ah tamam. Bu oyunda da kasıyorsa ben ne diyeyim?
Get down or I'll put you down.
I said get down!
Kadını öldürdüler lan. Aa pizza çalmış.
Hi there, would you like to sign my petition?
No way, you freaking pinko.
Shit. Would you please? I feel like shit.
No way, you freaking pinko.
You gotta be fucking... Hi there, would you like to sign my petition?
No way, you freaking pinko.
Ya ama hangi polisin kabul edeceğini aynılarına bir daha sorsak kabul ederler mi?
Look, just sign the stupid petition. I've got stuff to do.
I'm sorry.
You gotta be fucking kidding. Sign my petition. I gotta find more of that good stuff.
Sorry, Will.
Shit.
Yeter ya yeter.
I knew that stuff wasn't good for me.
Kabul edecek yok mu lan benim isteğimi? Hadi lan 4 kişi lazım, 4 kişi.
Would you please sign my petition?
Sorry, Will.
Hi there, would you like to sign my petition?
No way, you freaking pinko.
You gotta be fucking... I feel like shit. Would you please sign my petition?
Kalbimin atışını görüyor musunuz?
Sorry. Shit.
Olmaz buradan bir cacık olmaz ha.
Bite my ass.
Bir cacık olmaz lan sizden. Bir cacık olmaz ha. Cacık olsa neyse, sizden yoğurt olmaz ki cacık olsun. Oha. Patlatırım lan. Oha ne oluyor lan? Şaka yaptım, canım azaldı. Öldürürüm lan sizi kendi başıma. Patla lan patla. Mallarınızı patlatıyorum. Vey ben bir deliyim. Oha kurşun havada kaldı sağ tarafta. <laughs> Hop hop. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Eğer eksiklerimiz varsa yorumlara yazın. Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Bay bay.